Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz gerçekten o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve Nuh Rabbinin izniyle her türlü iş için inerler. O gece tan yeri ağrıyana kadar esenlik vardır.
Bir kitap ki Allah'ın beşere son kelamı, en büyük mucizesi ve en büyük selamı. Bir kitap ki ne dengi, ne benzeri, ne eşi. İnsanlık aleminin batmayan tek güneşi. Bir kitap ki nurunda karanlıkları boğan, bin dört yüz yıldan beri her gün yeniden doğan. Bir kitap ki barışın, kurtuluşun rehberi, idrakin temel taşı, akılların cevheri. Bir kitap ki ilmiyle cehaleti susturan, zulümler karşısında heybetle dimdik duran. Bir kitap ki irfanın zapt edilmez kalesi, çaresiz mazlumların sönmeyen meşalesi. Bir kitap ki mübindir apaçık görene, son nefeste korku yok ona gönül verene. Adı Kur'an-ı Kerim, mekanı kalbi selim. Ondadır gerçek irşat, ondadır gerçek ilim.
Ey şanı mahşere dek korunan yüce kitap! Yetmez seni övmeye hiçbir söz, hiçbir hitap. Seni yazmak ne mümkün, cüretimize bakma. Hesap günü mizanda bizi yalnız bırakma.
Müminin nimettir. On günü rahmettir. Bu ayda oruç tutmak büyük bir ganimettir. Makbuldur bütün dilekler. Yerine tüm melekler. Gayri duaya başlarım. Mübarek Kadir Gecesi. Besmeleyle çıktım yola. Selam verdim sağ sola. Ey benim güzel dostlarım. Kadir geceniz mübarek olsun.
Merhaba ablalarım, abilerim, kardeşlerim. Nasılsınız bakalım? İyisinizdir, iyisinizdir. Hamdolsun. Bugünkü hikayemiz şu dünyada her şeyin geçici olduğu ile ilgili. Gezip dolaşan, farklı yerler tanıyan bir dervişin hikayesi. Bu derviş uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra bir köye varır. Kendisine yardım edecek, yemek ve yatak verecek biri olup olmadığını sorar. Köylüler Şakir Ağa diye birinin çiftliğini tarif ederler. Derviş Şakir'in çiftliğine varır. Çok iyi karşılanır. Yer, içer, dinlenir. Yola koyulma zamanı gelen derviş Şakir'e teşekkür ederken böyle zengin olduğun için hep şükret der. Şakir ise şöyle cevap verir. Hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Bu da geçer. Birkaç yıl sonra dervişin yolu yine aynı bölgeye düşer. Köye varınca afetle tüm varını kaybettiğini öğrenir. Şakir'i bulur. Üç yıl önceki bir felaketle bütün sığırları telef olmuş, evi yıkılmış. Toprakları da işlenemez hale geldiği için burada işçilik yapar olmuş. Şakir dervişi ağırlar, kıt kanaat yemeğini onunla paylaşır. Derviş vedalaşırken Şakir'e olup bitenlerden ötürü ne kadar üzgün olduğunu söyler. Şu cevabı alır. Üzülme, unutma, bu da geçer. Ve yedi yıl sonra yolu yine bu bölgeye düşer.
Şakir'in yanında çalıştığı kişi birkaç yıl önce ölmüş. Ailesi olmadığı için de bütün varını yoğunu en sadık hizmetkarı Şakir'e bırakmıştır. Derviş eski dostunu iyi gördüğü için ne kadar sevindiğini söyler ve yine aynı cevabı alır. Bu da geçer. Bir zaman sonra derviş yine Şakir'i arar. Ona bir tepeyi işaret ederler. Tepede Şakir'in mezarı vardır ve taşında şu yazılıdır. Bu da geçer. Derviş ölümün nesi geçer diye düşünür. Ertesi yıl Şakir'in mezarını ziyaret etmek için geri döner. Ortada ne tepe vardır ne de mezar. Büyük bir sel gelmiş, tepeyi önüne katmış, ne varsa götürmüş. Bu söz bize mutsuz olduğumuzda umudumuzu tazelesin. Mutlu olduğumuzda bizi mutluluğun tembelliğine kaptırmasın. Bu da geçer yahu.
Allahümme salli ala seyyidina
Muhammed'in Nebi Ümmi ve ala
Alihi ve sahbihi
ve sellim. Allahümme salli ale
Seyyidina
Muhammedin Nebi
Ümmihim ve ale alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala
Seyyidina
Muhammedin Nebi Ümmiyim ve ala
Ali ve sahbihi ve sellim.
ve sellim.
Ve sellim.
Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimize, "Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nde nasıl dua edeyim?" diye sordu ve Peygamberimiz şu duayı tavsiye buyurdu.
Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Beni bağışla, amin.
Bizleri de affeyle Allah'ım. Ey şerleri hayra çeviren, dilimizi duasız, gönlümüzü sensiz bırakma ya Rabbim. Allah'ım beni, anne babamı ve tüm Müslüman kardeşlerimi kötülüklerden koru. Ya Rabbim, gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı eyle. Hakkımızda hayırlı olanı gönlümüze razı eyle. Yaratılışımızı güzel yaptığın gibi ahlakımızı da güzel eyle Allah'ım. Rızan için çalışan, rızana ulaşan kullarından eyle. Senin ve sevdiklerin yolundan ayırma Allah'ım. Her şeyin hayırlısını istiyoruz. Bizlere hayırlar ihsan eyle. Şerleri def eyle. Ümmeti Muhammed'e sağlık, esenlik, afiyet ver. Günah ve hatalarımızın affı, İslam aleminin felahı için Lillahi Fatiha.